Bugün peyzaj mimarı gelecek. Buraların toparlanması için yardımcı oldu ona da. Efendim Erhan.
Müsait misin?
Yeni ameliyat için bizimkilere söyleme konusunu açacaksan hiç değilim.
Yok, bu sefer başka bir şey için aradım. Ama ameliyat olmalı ve rahatsızlığını ailene söylemelisin. O ayrı.
Dinliyorum.
Ya sizin oralarda içinde yapı olan, üstüne yazlık yaptırabileceğim büyük bir arazi arıyordum. Geçen pazar Kozbeyli'ye kahvaltıya gittik. Orada yanmış bir ev gördüm. Uzundur da kullanılmıyormuş. Arsa bana yeterli. Konumu da gayet iyi.
E tamam sen al, ben gerekeni yaparım.
E, niyetim o da önce sahibine ulaşmak gerek.
Tamam sen önce bana e, bir konum gönder ya da adresini gönder. Ben tapudan bir baktırayım, olur mu?
Harikasın. Öbür konuya gelince de...
Hiç öbür konuya gelme rica ederim. Hadi vallahi gelme. İşim var. Öptüm.
Doydun mu abicim?
Doydu doydu Rüzgar. Çok da iyi doydu. Çok da güzel doydu.
Rüzgar, bak burada ne var?
Ya, ekmek kırıntıları Fatma Baba.
Ya.
Ekmek kırıntıları.
Ha.
Kuşlar da doysun Fatma Baba.
Hadi doysun gel. Ha. Ah.
Fatma ne haber, nasılsın?
Hoş geldin. İyi, sen nasılsın?
İyi.
Açsan hazırlayayım hemen kahvaltılık bir şeyler.
Yok yok ben evde yaptım o işi. Özgür'le bir şey konuşmaya geldim.
Hadi.
Sağ olasın.
Abi.
Gel.
Ne haber Özgür?
Arayıp konuşalım deyince merak ettim abi.
Otur.
Geceyle ilgili tatsız bir haber yok değil mi?
Yok yok. Konu ee, sizin şu yanan ev.
Ne olmuş eve?
Ya benim endişelenme, bir doktor arkadaşım var. Taşı ev arıyordu, sizin evi görmüş. E, satın almak istiyor, benim de renove etmemi.
Ben o evi satmıyorum Cem abi.
Bunu ısrarcı olmak için söylemiyorum. Yani bildiğim kadarıyla siz orayı kullanmıyorsunuz, oturmuyorsunuz da. Yani en azından ben alırım, toparlarım, bilabedel. Daha yüksek bedele satarsın. Sonrasında zaten biz helalleşiriz.
Abi, annemizle babamızı o evde çıkan yangında kaybettik biz.
Oo, çok özür dilerim Özgür. Ee, çok affedersin, benim haberim yoktu. Özgür, çok özür dilerim.
Abi, o ev hem güzel hem de büyük acılarla dolu. Biz o olaydan sonra Rüzgar'la bir daha oraya gitmedik. Ama satmak, yani bilemiyorum. Bana bir şey olursa Rüzgar'ın tek güvencesi o ev abi.
Ee, tamam o zaman şöyle yapalım. En azından ben o evi bir toparlayayım, bir oturulur hale getireyim. En azından değerine değer katmış oluruz. Kültür Bakanlığı'ndan destek falan da ayarlayabiliriz belki. Ha? Ne dersin? Sen bir düşün bunu. Düşün.
Gelin gelin doyun gelin gelin.
O zamanlar ailemle pek zaman geçiremezdim. Rüzgar'la da ilişkimiz şimdiki gibi de değildi. Aslında üniversite için çıktıktan sonra Foça'ya bir daha dönmemeyi düşünüyordum.
Olay ne zaman oldu?
Bir buçuk iki sene kadar önce. O günden beri takvime bakmayı bıraktım. Tam tarihi bile hatırlamıyorum.
Yangın nasıl çıkmış peki?
İtfaiye raporuna göre kontakta elektrik kaçağı varmış.
Eski her binanın başına geldiği gibi. Sen kötü oldun, hadi gel çıkalım. Hadi çık. Keşke gelmeseydik hiç.
Nasılsa bir gün gelecektim abi. Nereye kadar kaçabilirdim ki? Ev konusunda da haklıydın ayrıca. Belki de kıymetini bilen birisine satmak en doğrusu. Oradan gelen parayla Rüzgar'ın güvencesi için ona ufak bir daire alır. Kalanıyla da sana olan borcumu öderim.
Ay yok, ben bu teklifi onun için yapmadım sakın. Yanlış anlama, üzülürüm. Ha, benim o paraya da ihtiyacım yok, hiç ödemesen de olur yani. Hiç önemli değil.
Abi bana annemle babamdan pek bir şey kalmadı. İşte birisi bu ev, diğeri de Rüzgar'la gururum. Bırak bari ikisi kalsın.
Aile deyince de şimdi ben de akan sular durur. Tamam peki, sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Haber bekle deyip başından savabileceğini mi sanıyorsun beni? Açacaksın ulan o telefonu. Açacaksın.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Ben sana yapacağımı bilirim Harun Efendi.
Sen babanı hiç mi tanımıyorsun? O kızlarını bırakıp bir yere gider mi? Anne ya babama bir şey olursa? Olmayacak. Göreceksin bak. Sapasağlam çıkacak o ameliyattan. Alacağız evimize gideceğiz baba.
Alo.
Özgür Bey, merhaba. Salim Usta ben. Bu sizin yanan evin renovasyon işiyle ilgili aradım.
Buyur ustam, dinliyorum.
Cem Bey'e ulaşamayınca size söyleyeyim dedim. Cem Bey, yangının elektrik kaçağından çıktığını söylemişti. Sigorta kutusunu sökerken arkadaşların dikkatini çekmiş. Kablolar da sigorta kutusu da temiz. Doğru dürüst hasar bile almamış.
Özgür.
Kablolar da sigorta kutusu da temiz. Doğru dürüst hasar bile almamış.
Ne oldu oğlum, kötü bir haber mi var?
Ailemi kaybettiğim yangın elektrik kaçağından çıkmadığını söylüyorlar abi. Nasıl? Cem abi bizim evi yeniliyordu. Eğer dedikleri doğruysa yangının itfaiye raporundaki gibi olması mümkün değil.